Kütahya'nın Domaniç ilçesinde koronavirüs tedbirleri kapsamında SALGINLA TOPYEKUN MÜCADELE GRUBU kuruldu.
Sizleri çok seviyoruz. Malum ülkemizde, ilçemizde Covid vakaları arttı.
Ekip ilçedeki işyerlerine giderek vatandaşları tedbirler konusunda bilgilendirdi.
Salgınla mücadele ekibi kaymakamlıktan geliyorum.
İlçe Kaymakamı Muhammed Enes İpek, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan yirmi kişiden oluşan grubun salgınla mücadelede toplumsal bilincin kazandırılması amacıyla kurulduğunu söyledi.
Artık salgınla mücadelede sivil bir role adapte olacağız. Hepimiz vatandaşımızın bilinçli bir hale gelmesi adına gerekirse hane hane, buna ben de dahil, kurum amirleri, tüm kurum müdürleri, sivil organizasyonlar, ilçe teşkilatları topyekün bir şekilde Domaniç'in sağlığı için mücadele edeceğiz.